Ne olmuş?
Mustafa bana orada bir tane şeker al kanka.
Abi em, şey en yeni poğaça mi?
Hadi abi.
E, en eksi poğaça mı?
Porsche.
En eksi.
En yenisi.
En yenisi bak poğaça demek ki poğaça daha da hızlı.
Ne oğlum benim Ferrari'm var garajda.
Evet birini birine Bugatti var ya altında. Çıkalıyor hemen.
Yok lan.
Vallahi.
Yok öyle bir şey.
Vallahi.
Abi senin de ehliyetin yok. Senin de daha ehliyetin yok. Sen de b- bir yaşındasın.
Yo var ki benim ehliyetim.
Yok.
Baba babam hani öğrendi. İlk önce başı basıyoruz sonra vitesi değiştiriyoruz gaza basıyoruz. Gidiyor işte.
Ama senin ayağın gaza kadar ulaşamaz.
Ya ne bak böyle yapıyorum.
Dur. Lan öyle araba sürülür.
Şöyle şöyle.
Önünü daha görmüyorsun lan. Önünü daha görmüyorsun.
Ya iki tane kafa koyuyorum o bana. O bana yol gösteriyor. İki kafa. Şurada bir tane daha kafam oluyor. Gerçekten.
İki kafan yok lan senin.
Oluşuyor bazen. Arabasının oluyor.
Erol şu tabağı ver bakayım buraya.
Yok lan.
Vallahi benim Bugatti çığlığım var. Aydın'da. Ay İstanbul'da.
Baba babana söyleyeceğim.
Beğendin mi?
Babam bilmiyor, bilmiyor. Babam hatırlamaz.
Al cebine hayır.
Vallahi.
Tamam gideceğim yer altını kazacağım orada. Görürsen
He he he. Sen de yavrusunu kazamazsın. Yani çok, çok zor bulunuyor.
kazarım.
Sadece ben bulabilirim. Nerede biliyor musun? Ankara'da.
Götür lan istersen getir getir.
Getiremem ki çok uzak oğlum bu.
Git babanla o zaman.
Oğlum Amerika'da diyoruz Amerika'da. A- Amerika'ya Amerika'ya arabayla kaç saat gidersin? Kaç gün gelirsin biliyor musun? Beş ay. Ay bir ay. Ay e, e, o, o, yedi gün orada gitmek sürer. Yedi gün değil mi?
E yedi gün bir hafta.
Yedi gün bir hafta işte bak. Oğlum oğlum bak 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 uçakta 12 saat gidersin yani.
Yeter be yeter. Ay kafam şişti.
Vallahi.
Anlatıyorlar çünkü bırak ya.
Bak uçak bin basıyor.
Anlatsınlar.
Araba yüz basıyor. Hangisi daha çok bin mi yüz mü? Bin.
Bir.
Ama bak uçak daha da
Ama uçak uçak bin basmıyor bir kere. Uçak iki bin basıyor.
Yo bin basıyor. Babam dedi.
Üç bin basıyor.
Bin basıyor.
Üç bin.
Bin.
Üç bin.
Bin.
Üç bin.
Bin. Ya benim baba senin babandan daha çok biliyor. Senden bile biliyor. Benim babam en büyüğümüzdür.
Ama ben, ama ben senden
Anladınız mı? Benim babam en büyüğümüzdür.
ama
Sus be sus.
Anladınız mı?
bir kere babaannem bana daha büyük var.
Bağırma kafam ağrıyor. Ayaz kavga etmeyin gebertirim
Kavga yok.
He he
sizi.
Kavga yok.
senin baban benim babam da sen çok.
Kavga yok.
Ay sizin babalarınızı ağzına sıçtırmayın bana.
Kavga yok.
Babalarınız kim oğlum sizin? Ha? Tam babaannen ha? Sen ben doğurmuşum o babanı.
Abla deme.
Ben doğurmuşum.
Yıldız abla deme Yıldız abla.
İstediğimi söylerim.
Yıldız abla deme. Yıldız abla deme Yıldız abla.
Gebertirim vallahi billahi. Senin baban benim babam.
Yıldız abla deme.
Aa!
Yıldız abla deme Yıldız abla.
Senin baban benim babam. Sizin baban.
Yıldız abla deme.